Galatasaray savunmaya dev bir takviye yapmaya hazırlanıyor. Fransa Ligue bir ekibi Monaco'nun yıldızı Wilfried Singo için sarı kırmızılılar anlaşmaya çok yakın. Gelen bilgilere göre kulüpler otuz milyon euro sabit, beş milyon euro bonus ve sonraki satıştan yüzde on pay konusunda el sıkıştı. Yani Cimbom savunmaya geleceğin yatırımını yapıyor. Teknik direktör Okan Buruk da Singo ile görüntülü bir görüşme gerçekleştirdi. Oyuncunun menajeri ise İstanbul'a gelerek sarı kırmızılı yönetimle masaya oturdu. Taraflar arasında son detaylar konuşuluyor ve transferin kısa süre içinde resmiyet kazanması bekleniyor. Peki kim bu Wilfried Singo? yirmi dört yaşındaki fildişi sahilli futbolcu bir virgül doksan boyunda ve hem stoper hem sağ bek oynayabiliyor. Torino formasıyla Serie A'da parlayan, ardından Monaco'da adını duyuran Singo, milli takımda da düzenli forma giyiyor. Kariyerinde iki yüzden fazla maç, on dört gol ve on yedi asisti var. Kısacası Galatasaray hem sertliği hem de atletizmiyle dikkat çeken Avrupa'nın yükselen savunmacılarından birini kadrosuna katmak üzere.